Almanya'nın ev sahipliğinde düzenlenen iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nda, Euro iki bin yirmi dört kura heyecanı yaşandı. Türkiye, ikinci torbada bulunuyordu ve rakiplerini öğrenmek için büyük bir merak vardı. Euro iki bin yirmi dört kura çekimi canlı izle ve UEFA Euro iki bin yirmi dört kura çekilişi canlı gibi aramalar yapılarak kura çekilişi takip edilmek istendi. Türkiye'nin grubu ve rakipleri şu şekilde belirlendi. A milli takımımız F grubunda yer aldı. Grubumuzda yer alan rakiplerimiz ise Portekiz, Çekya ve Play-off C yolu kazananı oldu. Play-off C yolunda Gürcistan, Yunanistan, Kazakistan ve Lüksemburg, şampiyonaya katılmak için mücadele edecekler. Diğer gruplardaki takımlar ise şu şekilde. A grubu, Almanya, Macaristan, İskoçya, İsviçre. B grubu, İspanya, Arnavutluk, Hırvatistan, İtalya. C grubu, İngiltere, Danimarka, Slovenya, Sırbistan. D grubu, Fransa, Avusturya, Hollanda, Play-off A yolu kazananı. E grubu, Belçika, Romanya, Slovakya, Play-off B yolu kazananı. F grubu, Portekiz, Türkiye, Çekya, Play-off C yolu kazananı. Son üç takımın turnuvaya katılımı ise yirmi bir ila yirmi altı Mart tarihleri arasında yapılacak play-off maçları sonucunda belli olacak. Bosna Hersek, Estonya, Finlandiya, Gürcistan, Yunanistan, İzlanda, İsrail, Kazakistan, Lüksemburg, Polonya, Ukrayna ve Galler bu play-off turunda mücadele edecekler. Euro iki bin yirmi dört, on dört Haziran eksi on dört Temmuz iki bin yirmi dört tarihleri arasında on farklı Alman şehrinde gerçekleştirilecek. Turnuvanın açılış maçı Münih Futbol Stadyumunda, final ise Berlin'deki Olimpiyat Stadında oynanacak. Berlin, Köln, Münih, Frankfurt, Hamburg, Dortmund, Leipzig, Gelsenkirchen, Stuttgart ve Düsseldorf şehirleri ise diğer maçlara ev sahipliği yapacak. Herkes heyecanla Euro iki bin yirmi dört turnuvasını bekliyor ve takımlarımızın başarılı performanslar sergilemesini diliyor.